İlk konuğumuz HUDER Hukuki Araştırmalar Derneği İzmir Şube Başkanı Avukat Halit Aydın Kayacan. Kendisiyle hukuki himaye sigortasını konuşacağız. Hoş geldiniz Kayacan. Nasılsınız Sayın Kayacan?
Hoş bulduk. Hoş bulduk Giray Bey.
Günaydınlar.
Günaydınlar. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz.
Bizler deyiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, yargıda yapılacak yeni düzenlemelerden biri de hukuki himaye sigortası.
Evet.
E, hukuki himaye sigortası nedir? Ne anlamalıyız? İsterseniz öncelikle bunlardan başlayalım.
Ee, isterseniz çok kısa e, HUDER'i e, kısaca bir anlatayım.
Tabii ki. Buyurun.
HUDER nedir, amacı nedir, ne için kurulmuştur? Ee, HUDER yani Açılım Hukuki Araştırmalar Derneği bin dokuz yüz seksen sekiz yılından bu yana otuz yılı aşkın süredir binlerce hukukçuyu bünyesinde barındıran Türkiye'nin en köklü ve en yüksek sayıda üyeye sahip sivil toplum kuruluşudur. Aslında biz onu sivil hukuk kuruluşu diyoruz daha doğru tabiriyle.
Hı hı.
HUDER İzmir Şubesi ise iki bin on beş yılında kuruluşunu tamamlayan, asıl amacı tabii ki baroya e, bir alternatif olmayan e, ancak e, malum olduğu üzere siyasi kaygılar dışında mesleğimiz adına faydalı neredeyse hiçbir çalışma yapmayan baroların da önünde e, bir meslek duruşu sergileyen, adalet ve hukuk için mücadele eden ve keza aynı zamanda e, milli değerlerimizden hasıl olan ilkelere sahip avukatların da omuz omuza bir arada durduğu, e, İzmir'in de son derece saygın bir yere sahip önemli bir dernektir HUDER ve gururla ifade etmek istiyorum ki e, kuruluşumuzdan bu yana meslek ve hukuk adına önemli çalışmaların altına imza attık.
Hı hı.
E, bugünkü hukuki himaye sigortası da bu çalışmalardan biri. Ben iki bin on beş yılından bugüne e, hukuki himaye sigortasıyla ilgili araştırmalar yapıyorum, analitik tespitlerde bulunuyorum ve bunu e, vatandaşa ve meslektaşlara anlatmaya çalışıyorum. Bakanlıklara defalarca bunlarla ilgili e, Adalet Bakanlığımıza her dönemde e, raporlamalar sundum. E, bütçeye kadar bu projenin e, nereye varması gerektiği noktasında e, bilgimi, deneyimimi e, ve çalışmalarımı aktardım. E, şükürler olsun ki önce e, Adalet Bakanımız Sayın Bekir Bozdağ e, Avukatlar Günü'nde, e, daha sonra ise Sayın Cumhurbaşkanımız e, Adli Yıl açılışında bu müjdeyi verdi. Bizi, bizi ziyadesiyle mutlu etti. Sesimizin duyulduğunu gördük ve çok heyecanlıyız gerçekten bu konuda.
Evet. Tabii hukuki e, himaye sigortası da gündemimizde olan konulardan biri. E, vatandaşın anlayacağı şekilde, tabii o bilemeyebilir hukuki iç e, yüzünü. Onlara nasıl tanımlamak gerekir? Daha iyi aktarmak ve onun anlamalarını sağlamak açısından. Çünkü önemli bir konu gerçekten, bizlerin de haklarını yakından ilgilendiriyor.
Evet. Kesinlikle. Ee, çok basit şekilde anlatmaya çalışayım. Ee, Hukuk sigortası, yani tam anlamıyla tabirle devlet destekli hukuki himaye sigortası, e, sigorta sisteminin hukuki olaylarda vatandaşın mahkeme masrafları ve avukatlık ücretini ödemeyi üstlendiği bir sigorta türüdür.
Hı hı.
Sistemin e, neden devlet destekli diyoruz? Sistemin hedefe ulaşması ve uygulanabilir olması için devlet destekli ve zorunlu olması gerekir. Bilindiği üzere ülkemizde henüz e, tam anlamıyla güçlü hale gelmeyen, e, yerleşmiş bir pozisyon alamayan sigorta sistemi e, maddi olarak bu kaynağı oluşturma gücüne sahip değildir.
Doğru.
E, o nedenle devlet destekli ve zorunlu olması gerekir. E, şu şekilde düşünün, e, bir örnek vermek gerekirse tıpkı sağlık güvencesi ve zorunlu trafik sigortasında olduğu gibi nasıl ki bir hasta düzenli olarak ödemiş olduğu düşük miktarda sağlık primiyle tüm hastane ve tedavi giderlerini sağlık güvencesi üzerinden karşılayabiliyor ise hukuki himaye sigortası ile de aynı şekilde ödeyeceği düşük primlerle tüm mahkeme ve avukatlık masraflarını hukuk güvencesi üzerinden karşılayabilecektir.
Hı hı.
Devlet de maddi olarak desteği şu an hali hazırda olan ve adaleti hak ettiği zirveye kanaatimizce taşıyamayan adli yardım ve C M K sistemlerine yatırmış olduğu, ayırmış olduğu ciddi ödenekleri bu sisteme aktarmak suretiyle destekleyebilir. Bu projeyi de sunmuştuk yıllar önce Adalet Bakanımıza. Bunun uygulama şeklinde bütçe bu şekilde sağlanabilir. Düşük primlerle birlikte beslenirse sigorta sistemi devreye girdiğinde bu imkansız değildir. E, Uygulanabilir ve devrim niteliğindedir hukuk sisteminde demiştik.
Hı hı. Evet.
Dedim ya, çok şükür ki bugünlere geldi. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz.
Evet, gerçekten vatandaşlarımız için e, pozitif bir e, hukuk konusu oldu, olgu oldu. E, tabii adli yardım sisteminin yeniden düzenleneceği, e, hak mahrumiyetlerinin önüne geçileceğine dair vurgular da yapılıyor bu sigorta ilişkin. Hangi hak mahrumiyetleri daha çok söz konusu? Bunları da ele alalım. Hangileriyle daha çok karşılaşıyoruz?
Şimdi e, hak mahrumiyetiyle kastedilen şudur ki e, ülkemizde avukatlık hala lüks bir hizmet olarak görülmektedir.
Evet, maalesef.
Yani bu nedenle maddi imkanlara elverişli olmayan vatandaşımız arzu halcilere yönelmek zorunda kalabilmekte. Hala hali, hali hazırda günümüzde bu sorunları yaşamaktayız fazla, fazlasıyla.
Doğru.
E şimdi bu sigorta sayesinde çok önemli. Vatandaşımız avukatlara çekinmeden başvurabilecek. Avukatlar da ücretini tahsil etmek konusunda sorun yaşamayacaklardır. Ne oluyor bu durumda? E, hukuki himaye sigortası e, öyle olması gerekir ki e, avukat ismi önermez. Yani e, sigortalının kendi seçeceği avukatın ücretini ve yargılama giderlerini karşılar. Bu çok önemli bakın. E, bir avukat e, seçilebilen bir e, meslek e, pozisyonuna geçtiğinde e, bir taraftan da doğal bir eliminasyon gerçekleşecek. Yani e, tabiri caizse aranan on avukat arasında en düşük ücreti veren avukat değil de E, alanında uzman olan avukat, güvenilen, bilinen, tanınan avukat vatandaş tarafından tercih edildiğinde her ki her e, hukukçu da avukatlık mesleğini icra edemeyecektir.
Doğru.
E, bu da mesleğin kalitesini, niteliğini zirveye taşıyacak e, ve kendini yeterli görmeyen avukatın seçilmek için, vatandaş tarafından seçilebilmek için kendini geliştirme, e, hukuki e, nosyonunu e, gereken zirveye, standarda, standarda ulaştırabilme e, kaygısı taşımasına sebep olacaktır. Ve ki kendini geliştirecektir avukat.
Evet. Doğru. Tabii, e, vatandaşların hukuki haklarına ulaşmayı kolaylaştıran bir e, sistemden söz ediyoruz. E, bu sigorta sayesinde amaç ve hak arama eşitliğinin doğuyor olmasının da önemi var. Bu önemi e, sıralarsak neler söylemek istersiniz?
Şimdi e, şöyle yine çok kısa ifade etmeye çalışayım. E, burada amaç savunmanın güçlenmesi, hedef ise, nihai hedef ise hiç şüphe yok ki adalettir.
Hı hı.
Bakın e, savunmanın güçlenmesi dolayısıyla adaletin hak ettiği zirveye ulaşmasıdır buradaki hedef. Bundan daha önemli, daha kıymetli bir hedef olabilir mi? Biz, ben her platformda fırsat bulduğum her yerde hukuki himaye sigortasını anlatıyorum ve şunu diyorum. Unutmayın ki adalet damarda akan kan gibidir. Düşünün ki kanda bir problem var, e, sağlıklı olmayı bekliyoruz. Mümkün mü? Sağlıktan daha az değere sahip değildir o nedenle. Kanda problem olursa tüm organlar, sistem çöker. Adalet de aynen böyle bir öneme sahiptir.
Tabii.
E, bu nedenle e, herkes için hak arama eşitliğin sağlanması demek, savunmanın güçlü olması demektir.
Doğru.
E, savunmanın olmadığı yerde de adaletten söz etmek mümkün değil.
Evet. Peki Sayın Kayacan, e, sistemden herkes yararlanabilecek mi? E, kapsam dışı olan durumlar da söz konusu mu?
Şimdi e, şöyle söyleyeyim, kanun taslağı henüz oluşmadı. E, kanun taslağının oluşması için de bir e, bilim e, komisyonu oluşturuldu Adalet Bakanlığı nezdinde. Bu çalışmalar neticelendiğinde kanun taslağı oluşacaktır. Ancak e, ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkesi kapsayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Yani e, amaç da o zaten. Yani adli yardımdan diğer sistemlerden hukuki himaye sigortasını ayıran özellik bu. Adli yardım biliyorsunuz fakirlik belgesi belli kriterlere haiz e, vatandaşın faydalanabildiği bir sistem. Ama hukuki himaye sigortası herkesin faydalanabileceği bir sistem olmalı ki amacına ulaşsın.
Doğru. E, tabii e, aynı zamanda hali hazırda görülen bir davamız varsa ve henüz karara bağlanmamışsa hukuki himaye sigortası yaptırabilir miyiz bu aşamada? Bu da yine kafalarda soru işareti yaratabilir vatandaşlarımızda.
Hı hı. Şimdi e, değerli Giray Bey, e, Az önce de dediğim gibi kanun taslağı henüz oluşmadı. O nedenle bu soruya net bir cevap vermek çok doğru olmayabilir ancak henüz.
Evet. Henüz. Hı hı. Hı hı.
Ancak şöyle diyeyim, bir hukukçu olarak yorumlayayım ve bilim komisyonunda bana görev verirse bu düşüncelerimi orada da dile getireceğim ki verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Onu da ayrıca söyleyeyim.
Hı hı.
Dediğim gibi ben bu konuyu anlatmaya başladığımda hukuk sigortasını mesleki sorumluluk sigortası zannediyordu herkes.
Evet.
Ben bunu Adalet Bakanlığı nezdinde bile tek tek anlattığım günleri, meslektaşlarımla ziyarete gittiğim günleri biliyorum. O yüzden e, yorum yapmakta da sakınca görmüyorum. Taslak henüz oluşmasa bile. Şöyle diyeyim, e, kanunların geriye yürümezliği ilkesi gereği kanunun yürürlüğe girdiği tarihten sonra açılacak davaları kapsayacağını düşünüyorum. Ve e, keza olayın ortasında bir güvenceden yararlanma fikrinin de sigorta tekniğine çok uygun olmadığı kanaatindeyim.
Hı hı.
Yani e, kanun yürürlüğe girdikten sonra açılacak davaları kapsayacaktır düşüncesindeyim.
Evet. Evet. Tabii sigorta konusunda olsun, hukuki haklarımız konusunda olsun vatandaşlarımız, e, fazla içeriğini bilemeyebiliyor. Hepimiz, e, aslında hukuka doğrudan, e, çok fazla, e, bilgi sahibi değiliz, e, kanunlar kapsamında. E, sigorta için düşünürsek, sigorta araçlar için yaptırdığımız kasko gibi mi düşünmeliyiz bu, e, yeni sistemi, yoksa kasko nasıl hani trafiğe çıktığımızda her türlü kazayı kapsıyorsa, e, bu sigortayı yaptırdığımızda da, e, başımıza gelecek her türlü hukuki durum ve süreç içinde kullanabiliyor muyuz? Yoksa her dava türüne özel ayrı ayrı mı sigorta, yap-, sigorta yaptıracağız? Bu da yine, e, kafalarda soru işareti oluşturabilir.
Evet. Yine e, beklentimi ve fikrimi söyleyeceğim. Az önce söylediğim nedenlerle, belirttiğim nedenlerle.
Hı hı. Tabii.
Beklentim her türlü hukuki durum ve süreç için kullanılması yönünde hukuki himaye sigortasının. Ancak bunun kapsamı vatandaş için iş, aile, tüketici mahkemeleri, icra gibi konularda güvence altına alınabilirken basit poliçelerle, şirketler için ise alanına göre gayrimenkul, enerji, ticaret gibi alanların da yer aldığı daha ayrıntılı kapsam ve şekillerde olabilir. Bu da tabii ki e, bilim komisyonunun çalışmaları neticesinde, e, analitik çalışma neticesinde ortaya çıkacak kapsam e, olarak e, kanun taslağını gördüğümüzde bu sorularınıza çok daha net cevaplar verebileceğim inşallah.
Hı hı. Evet. O zaman da âlâ size.
Bu tür sorulara, yani diğer sorulara net cevap verebiliyorum ama özellikle detay ve teknik konuda ayrıntılı cevabı ancak dediğim gibi taslak hazırlandıktan sonra verebilirim.
Evet. Evet. Onu da, e, yakında göreceğiz. E, öyle diye düşünüyoruz.
İnşallah. İnşallah.
E, sigorta şirketleriyle mi yapacağız peki bu sigorta sözleşmesini? Poliçede nelerin olmasına dikkat edeceğiz? Bu kapsam belir, belli, e, belli oldu mu şu anda? Bu süreç nasıl işleyecek?
Evet, e, bana göre zorunlu trafik sigortası gibi olmalı. Yani nasıl ki e, zorunlu sigorta e, Zorunlu trafik sigortasında şirketi biz seçiyoruz ama sigorta yapmaya mecburuz.
Hı hı. Evet.
Bunun da öyle olması gerekir. E, poliçede nelerin olmasına dikkat çekeceği soruna ise, sorusuna ise yine <laughs> aynı cevabı vereceğim.
Yine kapsam değil mi belli?
Yani e, kapsam yine kanun taslağına bağlı. Hazır hale gelmeden bir cevap vermem çok mümkün değil bu tür sorulara. Net cevapları taslaktan sonra vereceğim inşallah.
Evet. Aşağı yukarı belli olur ama netlik tabii kazanması zor. Eee, yüzde yüz bir kavramda tabii ki.
Tabii ki, tabii ki.
Eee, peki sistem, eee, bu ne, ne zaman devreye girecek? Ne zaman öngörülüyor bu kapsamın belirli olması ve, eee, işlerliği?
Şimdi sevgili Giray Bey, gerçekten ben de duyduğumda aldığım bilgi de sağlam bir kaynağa dayalı.
Hı hı.
Çok mutlu oldum ve heyecanlandım. Umarım öyle olur. Beklentim ve aldığım duyum yargı yılı içerisinde, içinde bulunduğumuz yargı yılı içerisinde hayata geçeceği yönünde.
Hımm, çok da uzak bir gel-, gelecek. Evet.
Yakın bir tarihte bekliyoruz. Çalışmalar hızlı şekilde yürüyecektir diye umut ediyorum. Bu konuda tabii ki bir farkındalık oluşturmak ve sizlerin bu anlamdaki pozisyonu, görevi o kadar kıymetli ki. Bakın ben şu an benim duyduğum heyecanı sizlerin aracılığıyla bizi dinleyen seyircilere aktarmak, onlara geçirmek için buradayım. Aynı heyecan duymaları lazım. O kadar kıymetli bir sistem ki ben daha önceki e, röportajlarda da söyledim. Her platformda söylüyorum. Bir e, devrim niteliğine haiz bir proje. Adalet, adaletin güçlü olması, e, savunmanın hak ettiği zirveye ulaşması bu ülkenin en önemli hedeflerinden biri olmalı. Vatandaşın da hukuk devleti idealine ulaşmak için e, en çok heyecan duyduğu, e, en çok e, geldiğinde, e, uygulamaya geçtiğinde de mutlu olacağı konu olmalı diye düşünüyorum.
Doğru. En çok da işlerlik ve hız tabii en çok vatandaşlarımızın da yakındığı, bir an önce hukuki süreçlerin bitmesini istediği konulardan biri. Tabii sistemin bu yargı yılı içinde, e, yürürlüğe girmesi bekleniyor, umuluyor.
Evet.
E, dileriz ki öyle olur. Bunun dışında tabii sonlara doğru geldik. E, vatandaşlarımıza kısaca anlatmak gerekirse bu hukuki himaye sigortası ve bu kapsamda hangi haklarımız devreye girecek, onların da haklarını öğrenmesi açısından bu konu oldukça önemli.
Şimdi e, ne dedik? E, savunma e, herkese e, eşit e, hak arama eşitliği dedik. Herkes için e, hak arama eşitliği dedik. Bakın yani e, başlık bu.
Evet.
Özet bu. Herkes için hak arama eşitliği. E, vatandaş için bundan daha kıymetli bir şey olabilir mi? Bakın e, çok e, net bir şekilde örnek vermeye çalıştım.
Hı hı.
Uygulama bu gerçekten de. E, istisnalar dışında e, bizler gibi belli tecrübeye ulaşmış, belli aşamaya gelmiş avukatlar artık tabii e, Vatandaş tarafından tercih edilebilme e, yeteneğine sahibiz bir yerde. Ancak e, özellikle genç meslektaşlarımız bu konuda çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar.
Evet.
E, gençleri e, düşünmek, e, adaletin, hukukun önünü açmak için en önemli bir diğer kriter. Genç meslektaşlarımız geçim kaygısı taşıyorlar. Şimdi e, vekalet ücretine bir standardın gelmesi, e, alınmaması gereken miktarlarda bir e, genç meslektaşımın dava alma zorunluluğunu da ortada kal- ortadan kaldırıyor.
Evet.
Yani şöyle düşünülmesin, gençler nasıl seçilecek ki? Eğer vatandaş uzman avukatı seçecekse gençlere neden itibar etsin diye düşünülmemeli. Hiç öyle bir durum yok, bakın inanın bana hiç öyle bir durum yok. O kadar çok kişi var ki gençlerin dinamizminden, heyecanından, e, enerjisinden faydalanmak isteyen. Yeter ki o ışığı görsünler. Genç meslektaşlarıma tavsiyem kendilerini her platformda ifade etsinler. Her platformda bir avukat, bir hukuk duruşuyla, nosyonuyla hareket etsinler. Emin olsunlar ki bunu yaptıkları takdirde mutlaka iş onlara gelecektir ve bu sistemle de onlar fazlasıyla güçlenecektir. Bir genç meslektaşım e, kirasını, faturasını ödemek için e, tabiri caizse on bin T L'ye alması gereken davayı artık iki bin T L almak gibi e, bir pozisyona düşmeyecek bu sistem gelirse.
Hmm. Evet, daha bir adalet olacak tabii, e, mesleğin de tanımı açısından, ilerlemesi açısından oldukça önemli.
Bu anlamda da çok kıymetli. Evet, evet. Ve vatandaş da, tabii ki vatandaş da, şimdi ben genç meslektaşlara direkt gittim. Tabii ki hep odağım meslek olduğu için ister istemez onları e, düşünmek zorundayım.
Evet.
Vatandaş açısından da savunmanın güçlenmesi, uzman avukatlarla çalışma kabiliyetinin, e, yetkisinin oluşması e, en büyük fayda diye düşünüyorum.
Doğru. Yargı yılında da bu belli olacak. O zaman da, e, kapsamı genişlediği zaman, belli olduğu zaman, e, netleştiği zaman yine ağırlamayı, e, dileriz biz de yararlı bilgilerle.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz önemli bilgilerden ötürü.
Ben teşekkür ederim.
Hukuki haklarımız konusunda çünkü, e, çok fazla içinde yer almıyorsak bilgi sahibi değiliz aslında sıradan vatandaşlar olarak. Bu konuda da o yüzden, e, hukuki, e, konularda da ayda bir iki kere de olsa en azından işliyoruz haklarımızı, hukuki haklarımızı ve bu süreçleri. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar, başarılar size de yeni yargı, önümüzdeki yargı yılında da kolaylıklar, başarılar efendim.
Ben size bizzat bir kez daha, bir kez daha böyle bir programında e, beni konuk olarak davet ettiğiniz için ve bu kadar önemli bir konuya, konuya değindiğiniz için e, ayrıca kutluyorum ve teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Eksik olmayın, sağ olun.
HUDER Hukuki Araştırmalar Derneği İzmir Şube Başkanı Avukat Halit Aydın Kayacan bizlerleydi. Hukuki Himaye Sigortası'nı konuştuk kendisiyle.